Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otomobil dünyasının en büyük kapışmalarından birini masaya yatırıyoruz. Benzinli motor mu, dizel motor mu? Eğer yeni bir araba almayı düşünüyorsanız ya da sadece bu iki motor türü arasındaki farkları merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Öncelikle en temel farktan başlayalım. Çalışma prensipleri. Benzinli motorlar adından da anlaşılacağı gibi benzin ve havanın karışımını bujilerle ateşleyerek çalışır. Bu ateşleme sayesinde pistonlar hareket eder ve güç üretilir. Dizel motorlarda ise durum biraz farklı. Burada buji yok. Motor havayı çok yüksek basınçla sıkıştırır. Bu sıkışma havayı aşırı derecede ısıtır. Sonra bu kızgın havanın üzerine mazot püskürtülür ve patlama kendiliğinden gerçekleşir. Yani biri kıvılcımla, diğeri yüksek basınç ve ısıyla çalışıyor diyebiliriz. Peki bu farklar sürüşe nasıl yansıyor? Genellikle benzinli motorlar daha sessiz ve titreşimsiz çalışır. Gaza bastığınızda daha hızlı tepki verirler ve daha yüksek devir çevirebilirler. Bu da onlara daha sportif ve atik bir sürüş karakteri kazandırır. Özellikle şehir içinde, dur kalk trafikte veya performanslı sürüş sevenler için benzinli motorlar genellikle daha keyifli bir seçenek olarak öne çıkar. Dizel motorlara geldiğimizde ise en büyük kozları torklarıdır. Tork ne demek? Basitçe motorun çekiş gücü. Dizel motorlar düşük devirlerde bile çok yüksek tork üretebilirler. Bu da özellikle yokuşlarda, araç yüklüyken veya uzun yolda sollama yaparken size büyük bir güç ve rahatlık hissi verir. Kamyonların, tırların, otobüslerin neden hep dizel olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte cevabı bu yüksek tork gücünde saklı. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya: maliyetler. Genellikle dizel motorlu araçların satın alma fiyatı aynı modelin benzinli versiyonuna göre biraz daha yüksektir. Ayrıca dizel motorların bakım maliyetleri de parçaları daha karmaşık ve dayanıklı olmak zorunda olduğu için bir tık daha fazla olabilir. Özellikle enjektör, turbo gibi parçaların arızalanması can sıkıcı faturalara yol açabilir. Ancak madalyonun diğer yüzü var: yakıt tüketimi. İşte dizellerin parladığı yer tam olarak burası. Dizel motorlar benzinli motorlara göre %20 hatta %30'a varan oranlarda daha az yakar. Eğer yılda çok fazla kilometre yapıyorsanız, örneğin sürekli uzun yola gidiyorsanız veya işiniz gereği arabanızı çok kullanıyorsanız, dizel motorun düşük yakıt tüketimi size ciddi bir tasarruf sağlayabilir. Aradaki satın alma ve bakım maliyeti farkını bu şekilde kapatıp kâra bile geçebilirsiniz. Bir de çevre konusu var tabii.
Eski nesil dizel motorların partikül ve azot oksit salınımları nedeniyle kötü bir şöhreti vardı. Ancak günümüzdeki modern Euro 6 standartlarına sahip dizel motorlar AdBlue gibi teknolojiler sayesinde egzoz gazlarını çok daha temiz hale getirdi. Artık yeni nesil bir dizel ile benzinli motorun emisyon değerleri arasında uçurumlar yok. Yine de genellikle benzinli motorlar karbon monoksit ve partikül salınımı açısından bir adım daha temiz kabul edilir. Peki sonuç ne? Kime benzin, kime dizel? Eğer yılda 15-20 bin kilometreden az yol yapıyorsanız, çoğunlukla şehir içinde kısa mesafelerde araba kullanıyorsanız ve performanslı, sessiz bir sürüş istiyorsanız benzinli motor sizin için daha mantıklı bir seçenek olabilir. İlk alım maliyeti daha düşüktür ve potansiyel bakım masrafları daha azdır. Ama eğer siz bir yol kurdu iseniz, yılda on binlerce kilometre yapıyorsanız, sık sık uzun yolculuklara çıkıyorsanız, aracınızla yük taşıyor veya yokuşlu bir bölgede yaşıyorsanız, dizel motorun düşük yakıt tüketimi ve yüksek torku tam size göre. Başlangıçtaki ekstra maliyeti zamanla yakıttan yaptığınız tasarrufla fazlasıyla çıkarabilirsiniz. Umarım bu karşılaştırma aklınızdaki soru işaretlerini gidermenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, burada doğru ya da yanlış bir cevap yok. Tamamen sizin ihtiyaçlarınıza, bütçenize ve sürüş alışkanlıklarınıza en uygun motoru seçmek önemli. Sizin tercihiniz hangisi olurdu veya mevcut aracınız benzinli mi, dizel mi? Yorumlarda kendi deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.